Kartalkaya Otel yangınında facia göz göre göre gelmiş. Bir gecelik konaklama fiyatı 37 bin lira olan otele daha önce giden misafirlerin internette yaptığı şikayetler ortaya çıktı. Ziyaretçilerin yorumlarda otelin eski ve bakımsız olduğunu belirttikleri, teknik arızalardan dolayı mahsur kaldıklarını defalarca dile getirdiği görüldü. Lütfen altyapınızı düzeltin, insanların hayatları bu kadar ucuz olmamalı yorumları akıllara ihmal ihtimallerini getirdi. Peki Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki otel yangınının sebebi ihmal mi? Türkiye'nin önde gelen kayak merkezlerinden biri olan Kartalkaya'da çıkan yangın kısa sürede geniş bir alana yayıldı. Otelde tahliye edilenlerin ilk ifadeleri ise yangın alarmı ve duman dedektörlerinin çalışmadığı yönündeydi. Uzmanlar alarm sistemlerinin çalışmamasını facianın büyümesinin ana sebebi olarak değerlendiriyor. Alarm sisteminin çalışmaması çatıda bulunan duman damper kapaklarını aktifleştirmedi, dolayısıyla duman tahliye edilemedi. Alarm sistemiyle eş zamanlı çalışan bu otomatik sistem faaliyete geçseydi yangın henüz başlangıç aşamasındayken duman odalara girmeden odalar terk edilebilirdi. Yangın sisteminin çalışıp çalışmadığı yoğun tatil sezonundan önce teftiş edildi mi henüz bilinmiyor. Yangının hızla büyümesindeki bir diğer etkense otel binasının hem iç kısımlarının hem de dış cephesinin ahşap kaplama olması. Havuz ve binanın tavan kubbesi dahil hemen hemen tüm ortak alanlarda çok fazla ahşap kullanılması yangının söndürülmesini güçleştirdi. Kopan parçalar otelin lobisine ve diğer alanlara düştü. İş sağlığı ve güvenliği uzmanları bu tarz yapılarda ahşap alanların yangın önleyici ya da yangının yavaş ilerlemesini sağlayacak yapı malzemeleriyle kaplanması gerektiğine dikkat çekiyor. Çok yüksek rakımlı bir bölge olması ve otelin arka tarafının uçurum olması ise itfaiye ekiplerinin yangına müdahalesini bir hayli zorlaştırdı. Bir otel çalışanının yangın merdiveni var ama otelin içinde çok saçma bir yapısı var ve full ahşaptan yapılmış. Küçük bir alevden yayıldı, restorandan başladı. Otelin kendine ait bir itfaiye ve ambulans aracının olmaması çok farklı bir konu sözleri ise ihmalin boyutlarını gözler önüne seriyor.